Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan binomo videosuyla karşınızdayım. Bu videoda gerçek bakiyeyi kullanarak Bollinger Bandı stratejisini kullanacağım arkadaşlar. Eğer stratejileri falan nedir bilmiyorsanız sağ üstte playlisti koydum. Oradan binomo videolarıma bakabilirsiniz. Şu alttakileri kapatalım. Bunları kullanmayacağız zaten. Gerçek bakiyemiz beş bin üç yüz yetmiş beş T L var arkadaşlar. Biliyorsunuz beş bin dört yüz seksen T L'ye kadar çıkmıştık sanırsam. Ben birkaç tane deneme yaptım. Bunlardan kötü sonuç aldım. Bu taktiği denemek istedim arkadaşlar gerçek bakiye ile. Bakiyemiz beş bin T L'ye düşene kadar denemelerimi yapacağım. Her işlemimi on iki T L ile açacağım arkadaşlar. Yani yaklaşık otuz bir tane işlem açabiliyoruz hepsini kaybedersek. Bakalım videonun sonunda, günün sonunda ne olacak? Çok sık bununla uğraşmayacağım. Zaten Bollinger Bandı'nda çok fazla uğraşmaya gerek yok. on beş dakikayı aldım. Buradan da işlemlerimi şundan ya da şundan yapacağım arkadaşlar. Bakalım bize uygun şeyler var mıymış? Hemen şöyle bir göz gezdirelim paritelere. Şundan versek mi diye bir kararsız kaldım. Ama deneme yapacağız zaten. Verelim arkadaşlar. Gerçek bakiye de olsa vermek istiyorum. Şuradan vereceğim. Şöyle bastım. Ne kadar süre sonra belli olacak? kırk iki dakika. Tamam. Öyle bir bastım bakalım. Ben geleceğini sanmıyorum bunun ama olsun. Devam edelim. Burada aşağı düşmüş ama dağcı değil. Bu da değil. Bunu kaçırmışız. Şimdi gerçek bakiye kullandığımız için çok fazla har vurup harman savunmayalım arkadaşlar. Toparlanır mı? Bu devam ediyor gibi düşmesi. Bu toparlanacağını şimdi buradan sanmıyorum. Ama neyse, buna da verelim arkadaşlar. Şuradan bir tane de buna basalım. Bugün kendimi çok fazla iyi hissetmiyorum. Biraz hastayım ama kusura bakmayın. Sesim kötüyse falan. Bu arkadaş sıkıntılı. Tekrardan bir göz gezdirelim. Bunda düşüşü devam ediyor. Bunda da şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bir tane şöyle basalım. Bunun da geleceğini sanmıyorum ama bastım. Bu daha dışarı çıkmamış. Yine buna da aynı şekilde bir tane de buna böyle bir saatlik basalım. Değil mi? elli altı dakika. Aynen. Tamam, bunları bastım arkadaşlar. Ee, kaç dakika sonra belli olacak? elli beş dakika sonra. Saat şu anda dördü yirmi geçiyor. Süre bittikten sonra tekrardan yeni taktiğimize bakarız arkadaşlar. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, neredeyse bitmek üzere süreler. Ee, son bir bakış yapalım. Tamam, bu hangi pariteymiş? N Z D. Şuna bakalım arkadaşlar. Ee, bu da tam tersine yükselmiş. Bunları zaten gelmesini hiç beklemiyordum. Şu ne olmuş? Bu da <laughs> bu nasıl bir şanstır anlamadım ama bakın son benim çubuk. Bu da aşağı düşüyor. Garip. Neyse. Şuna bakalım arkadaşlar. Bunda da şu anda bu durumda. Yani garanti diye bir şey yok demiştim sizlere. Dediğim gibi garanti diye bir şey yok, görüyorsunuz. Devam edelim. Bakalım, e, saat başı olmak üzere yeni yeni çubuklar açılacak yani on beş dakikalığa göre.
Bakalım neler varmış. Bunu beğenmedim, geç. Şuna üç mum çubukluk bir tane yukarıdan verelim arkadaşlar. Bu bence aşağı gider. Neyse hadi biz kurallara yine uyalım. Altına sarkmış sonuçta. Buna da üç tane mum çubukluk yukarı verelim arkadaşlar. Ama ben sanmıyorum onun geleceğini. Bunu kaçırmışız. İşte bu da aşağı sarkmış. Ama bu yine bayağı aşağı sarkabilir. Neyse hadi buna da verelim bir tane. Yine üç yaptık değil mi? Aynen. Tamam. Bakalım başka. Sonuçta beş yüze düşene kadar denemeye devam edeceğiz. Ya kazanç ya da zarar olacak. Bunları göreceğiz arkadaşlar. Bu ikisi kaybetti gördüğünüz gibi. Saat dörtte açtıklarım. Gerçi saat dörtte sonuçlandı daha doğrusu. Bunların bir tanesi kaybediyor. Bunun da gelmesi büyük sürpriz olmuş zaten. Şuna bak. Son mum çubuğun düşüşüne bakar mısın? Resmen ben kaybedeyim diye düşmüş ya. Bu da düşmüş o kadar ama neyse biz daha aşağıdan girmişiz buradan. Tamam. Bakalım bunlar ne olacak arkadaşlar. Şöyle son kez şuna da bakalım. Saat kaçta bakacağız? kırk beş dakika sonra saat dört kırk beşte tekrar burada olacağım. Umarım kazanç olur bu sefer. Evet arkadaşlar, ufak bir bakalım istedim tekrardan. Ee, iki tane kalmıştı biliyorsunuz. Bir tanesi geldi, bir tanesi gelmemiş. Son açtığımın üç tanesi de şu anda geliyor gibi gözüküyor ama dediğim gibi hiç belli olmuyor arkadaşlar. Bizimki bir sonraki mum çubuğun sonunda belli olacak sonuçlar yani. Az önce de gördünüz, e, gelip gelmeyeceği belli olmuyor. Şu anda geliyor gözüküyor. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda yeni paritelere bakıyordum. Çünkü bunlar büyük, çok büyük bir ihtimalle geldi. Üst üste dört tane kazandık. E, şu pariteyi buldum. Normalde şu anda ne kadar var? kırk bir. dört dakikası var bunun da değil mi? Aynen. Yaklaşık dört dakikası var bunun da şu mum çubuğun bitmesine ama ben bitmeden şöyle dörtlü, dörtlü mü yapalım? Yani dörtlü dedim, kırk beş dakika mı bir saat mi yapalım onu düşünüyorum. Çıksa çıksa ben yine garanti alayım, dörtlü yapayım arkadaşlar. Yani bir saatlik yapayım. Şöyle basıyorum arkadaşlar buradan bir tane buna. Bakalım başka var mı? Şöyle bir göz gezdiriyorum. Pariteleri uzaklaştırıp bakmak daha, e, faydalı olabiliyor. Daha gü-, daha güzel gözüküyor. E, mesela bu çıkmış. Yani bu az önce yaptığım zaten. Şöyle tekrardan başa alıp dönelim arkadaşlar. Mesela bunu kaçırmışız. Yani bu da çıkıyor. Bunu da yine şöyle yapabiliriz. Daha çok dakika yok değil mi? üç dakika var. Şöyle basalım arkadaşlar. Yine aynı bir saat falan sürmesi lazım. Evet, bu da bir saat sürüyor. Hangisindeyiz? Çiftteyiz. Şöyle bakalım, yine bakmaya devam edelim. Bu da sanırım aşağı sarkacak ama şu anda ona bakamayız. Daha var ona. Mesela bu sarkmış. Bunu da küçültelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Üçlük yaptım. Yani kırk beş dakikalık yaptım bunu. Bunun hareketleri daha kısa olacak çünkü. Çok fazla beklemeyelim diye onu öyle yaptım. Başka var mı? Şöyle bakalım. Bu bizim az önce denediğimiz. Evet, şu anda başka yok arkadaşlar. dört tanesi geliyor zaten. Bunları da üç tanesini de yeni açtık. Bunlar da bir saat sonra belli olacak. Yine videoyu durduruyorum. Bir saat sonra görüşürüz. Evet, ara ara kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. O iki tanesi gelmiş. Şu anda, üç tane açmıştık. Ben bir tane daha ekstradan açtım. O da şundan dolayı bir tanesini buradan açmıştık. Çok aşağı sarktı. Erken açtığımız için de buradan bir tane açayım dedim arkadaşlar. E, dört taneden iki tanesi geliyor gibi gözüküyor şu anda. Daha kırk beş dakika var. Yani üç tane daha mum çubuk var. Yatanlar gelebilir. Gelenler yatabilir. Değişir bunlar arkadaşlar. Daha çok var. Bakalım ne olacak kırk beş dakika sonunda. Şunun yarım saati var gerçi. Bunun ben geleceğini hiç sanmıyorum zaten de. Bu ikisi bile gelmeyebilir yani. Çünkü ağzı açık bunun artık böyle aşağı doğru gitmesini bekliyorum. Ama yeni bir işlem açmayacağım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuçlar yaklaşmak üzere. Ee, son beş dakika kaldı üç tanesinin. Bir tanesini de ben sonradan açtım. Aynen. Bu, bu, bu da geliyor. Şu alttaki. Tamam, bu ikisi geliyor gözüküyor ama hiç belli olmaz arkadaşlar. Son beş dakika kalmış. Bunlar bitsin. Duruma göre videoyu sonlandıralım. Ee, bugün güzel bir gün değil gördüğünüz üzere benim için. Olmadı yarın tekrar bir video çekerim. Yine tekrar devam ederiz. Tabii kaybettik diye paylaşmamazlık yapmayacağım arkadaşlar. Kazanç da var, kayıp da var. Bunları görmeniz gerekiyor. Bakın gerçek bakiye denedim. Böyle bir sıkıntı oldu. Yani şu anda biraz allak bullak gidiyor. Çok düzgün gitmiyor. Ama demo bakiye ile gördüğünüz gibi bakiyeyi katlamıştık. Dediğim gibi tamamen şans işi arkadaşlar. Şansınız olmadığı sürece istediğiniz kadar taktik geliştirin. Bu işe yaramayacaktır. Bunların hepsi bitsin. Ondan sonra duruma göre son bir işlem daha açarız ya da e, eğer hiç hoşumuza gitmezse arkadaşlar komple videoyu durdururuz. Bir sonraki güne bırakırız. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, son kırk beş saniye kaldı. E, bu da ucu ucuna şu anda kayıp veriyor. Burada yeşil gösterse de şu anda kaybediyor. Ucu ucuna bakalım ne olacak. otuz saniye kaldı. Bakalım kazanç verecek mi? Şunlara da bakalım arkadaşlar. Yok, bunların gelme şansı yok. Aynen. Bunların gelme şansı yok. Sonra şuna tekrar bakalım. En azından bu gelirse bir işlem daha yaparız arkadaşlar. Evet, geldi. Alttaki geldi arkadaşlar. Üstteki kaldı şimdi. Son on işlemin kaç tanesi gelmiş? iki, dört, beş tanesi geldi. Bir tanesi daha gelmek üzere. Bakalım. Ee, üç tane kaybetti. Şu anda kırk beş geçiyor. Tekrardan bir paritelere bakalım arkadaşlar. Son işlemlerimizi yapalım. Şöyle şunların hepsini bir kapatayım. Ee, çocuğum ilgi istiyor, bağırıyor arkadan. Neyse tamam. Şuraları biraz uzaklaştıralım. Şöyle teker teker son kez bakalım arkadaşlar. Mesela bu da dışarı çıkmış ama şu anda bunun ağzı açık olduğu için buna girim, girmememiz gerekiyor normalde. Ama ben yine dört tanelik deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir tane basalım. Normalde girmemesi gerekiyor. E, normalde girmemiz gereken yerler şöyle dar yerler. Nasıl gösterirsem size. Mesela şurası olabilir. Şurası genişlemiş değil arkadaşlar. Olabilir ama orası geçmiş tabii ki. Devam edelim. Devam. Mesela burası genişlemiş. Gördüğünüz gibi az öncekinden çok farklı. Genişlemiş. Risk, çok riskli yani. Kademe yine devam ediyor. Buradan yine yükselebilir bu. Girmeyeceğim. Bu dışarı çıkarsa güzel olabilir.
Bu aşağı sarkmış. Ben bunda üç kademe yukarı gireceğim arkadaşlar. Bu sanki geri toparlanır gibime geliyor. Bakalım ne olacak. Gerçek bakiyedeyiz hala. Mesela burası da aşağı sarkmış. Buradan da dört kademe yukarı gireceğim arkadaşlar. dört kademe dediğime bakmayın. Şey ne oluyor? Ha, buna izin vermiyor arkadaşlar. Güzel. Parite sonlandı herhalde. Burası yine yükselişte. Riskli. Ama buna da bir saatlik aşağı girelim arkadaşlar. Çünkü şunun gibi bulamıyorum maalesef. Şu anda e, pariteyi kaçırdım. Ha, mesela şu çok güzel bir parite ve şu şurada dışarı çıksa mesela şurada olduğu gibi aşağı girebiliriz ya da aşağıdayken yukarı doğru girebiliriz ama e, bugün maalesef onun gibi pariteler bulamıyorum. E, şunda da üç tane çubuk yapalım, yukarı yönlü olsun. Gelirse gelir artık. Bakiye iki yüz elliye düşsün. Ona göre yarın kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Bu yukarı çıkacağı benziyor. Zaten getiriler de düşük. Tamam arkadaşlar, şu anda olay bu şekilde. Ee, yaklaşık bir saati kaldı yine işlemlerin. kırk beş dakika diyelim. kırk beş dakika sonra bu işlemlere tekrar bakalım. Duruma göre yine son bir işlem daha yaparız ya da bugünlük kapatırız arkadaşlar. Çünkü çok güzel geçmedi sanırsam bugün. Gerçi şu anda çok zararda da değiliz. Bunların hepsi gelirse kâra geçiyoruz. Evet. Aslında çok kötü değil ama çok da karlı değildik. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Bakalım sonuç ne olacak? Evet arkadaşlar, son kırk saniye kaldı. Bu parite ucunda şu anda. Tamamen ucunda diyebilirim. Bu da ucuna gelmiş. Şans işte. Bakalım ne olacak. Ee, şuna tekrar bakalım. Bu kaç kere git gel yaptı. Şansımız var mı yok mu burada göreceğiz zaten bugün. yirmi saniye kaldı son. Şöyle şuna da tekrar bakalım. <laughs> Gelebilirler, gelmeyebilirler. Çok değişik ama gelmediler muhtemelen. Evet, gelmedi arkadaşlar. İki tanesi de gitti. Son iki tanesi kaldı. Şunlara bakalım durumları nasılmış. Yani artık bunlara da garanti diyemiyorum. Gördüğünüz ucundan kaçabiliyor. Bugün şansımız çok fazla değil. Bunlar da sonuçlansın arkadaşlar. Sonuçlarına bakalım. Bugünlük, e, ara verelim. Gel başlangıç bakiyemiz de aynı yani o kadar şey işlem yaptık. Bir kar edemedik. Bir sonraki gün yani yarın, bugün pazartesi mi bugün? Bugün salıymış. Tamam. Çarşamba günü tekrardan videomuza devam ederiz arkadaşlar. Şimdi durduralım bakalım, on dört dakika sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, son iki buçuk dakika kaldı. Şöyle canlı olarak da bakalım. Ee, evet bu geldi büyük ihtimalle. Buna baktığımızda aynen. Bu da çok yüksek ihtimalle geldi arkadaşlar bunlar. Yeni paritelere baktığımda güzel parite bulamadım şu anda girmek için. Maalesef ki. Videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Ne kadar para gelecek buradan? yirmi kırk lira. Yani yine başlangıç bakiyemle <laughs> aynı seviyeye geldim arkadaşlar. O kadar işlem yaptık ama eğer üst üste kazanmazsanız, çünkü hep aynı miktarda bakiye ile işlem yapıyoruz. E, böyle bir sıkıntı ortaya çıkabiliyor gördüğünüz gibi. Bunun için yarına buna yeni bir sistem düşünmeye çalışacağım arkadaşlar. Şu bakiye katlama olayını. Bakalım güzel bir şey bulabiliyor muyum? Eğer bulursam bunu sizlerle paylaşacağım. Bulamazsam da yine aynı miktarda bakiyeyi basmaya devam ederiz.
beş bin T L'ye düşene kadar devam edeceğim arkadaşlar. Bu tabii ki artabilir, azalabilir ama beş binin altına indirtmeyeceğim bakiyeyi. Çünkü bu çok fazla strateji gerektiren bir şey değil. Ee, şansa bağlı arkadaşlar. Bundan dolayı da, e, beş binin altına indirmeyeceğim bu sistemde. Olmadı eski sistemle yine devam ederiz. Binomo kayıt linki videonun açıklama kısmında mevcut. Dilerseniz kayıt olarak demo bakiyelerle işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Playlistimde videonun açıklama kısmında mevcut. Dilerseniz önceki videolarıma da bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.